Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Esed'den Türkiye'nin operasyonuna ilişkin küstah sözler geldi. Resmen kaşınıyor. Suriye'yi İran ve Rusya ile kan gölüne çeviren Beşar Esed, Türkiye'nin olası operasyonuna ilişkin küstah bir açıklamada bulundu. Suriye rejimi lideri Beşar Esed, Rus yayın kuruluşu Rusya Today'e verdiği röportajda bölgedeki son gelişmeler ve Türkiye'nin olası operasyonuna dair açıklamalar yaptı. DW Türkçe'nin haberine göre Esed, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde güvenli bölge oluşturma planlarıyla ilgili ne yapmayı düşündüğü sorusunu da iki konu aynı çerçevede. İşgal varsa ilk etapta halk direnişiyle karşılaşır. Tabii ki Suriye ordusu ülkenin her bölgesinde konuşlu değil ama konuşlu olduğu bölgelerde ve koşulların doğrudan askeri karşılaşmaya izin verdiği durumlarda çekinmeyiz. Türkiye'yi vururuz. Askeri kapasite el verdiği sürece bu yeniden gerçekleşecektir diye yanıtladı. Rusya ve İran destekli Esed rejimi Suriye'de yarım milyonu aşkın insanın ölümünden sorumlu tutuluyor. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye, Suriye'nin sınır hattında bir terör devleti kurulmaması için ilk günden itibaren operasyonlarını sürdürmüş ve binlerce teröristi toprağın altına gömmüştü. En son AK Parti grup toplantısında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Suriye'ye yeni bir operasyon yapılacağının sinyalini vermiş ve bu sinyalden sonra Rusya'dan Suriye'ye, İran'dan Amerika'ya kadar tüm askeri birlikler teyakkuza geçmiş, hatta Amerikan birlikleri terk ettiği üslere geri dönmüştü.